Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Kurt vs Kurt oynayacağız. Yanımda Selim, Anıl KYZERSUZE var. Hoş geldin Anıl.
Hoş bulduk Mehmet.
Bir an dilime Selim geldi. Selim KYZERSUZE var diyordum.
Olur öyle şeyler arada.
Uf, çok güzel kase attım ya. Lan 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 lan. 4 can kaldı ha. Adam hile galiba. Yaşar Koyar.
Hangisi? Yaşar mı?
Aynen. Bakalım kim kazanacak.
Ulan Junti.
Sizin adama bak, güçlü kurtla dalıyor.
<laughs>
Abi arkacılık yapmak çok güzel diyecektim. Adam geldi arkacılık yaptı. <laughs> Abi şu top bugu yapanları hiç sevmiyorum ya. Nasıl boşa taklatıyorsun ama? Ulan o kadar takla taklatın, bir tanesi bile değmedi sana. Bak adam geldi sana kase attı. Maç çekişmeli gidiyor Anıl.
Ulan 7 can vardı zaten.
<laughs> Oğlum loga bak ya. Hayalet gelmiş bana kafa tutuyor. Altılı combo yaptım ve öldüm ya. O öldürüşü de sen yaptın zaten. Oha lan, iki tane takla attım o. Neydi karakteri işte, ölmedi. <laughs> O kadar vurdum, 145 canım mı kaldı? 35 35 çok çekişmeli.
Yok, vampir pençesi var ya.
Hayalete bak bak bak.
Aha, kazandık. Evet arkadaşlar, bu videonun da sonuna geldik. Böyle daha fazla video istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayınız. Görüşmek üzere.